Şey de var, makarna da var. 3 adet kabak, 2 adet kuru soğan, 2 adet yeşil biber, 2-3 diş sarımsak, 3 adet domates, 1 yemek kaşığı tereyağı, sıvı yağ, karabiber, pul biber, tuz. Esra, ömür nasıl geçiyor biliyor musun? Biz dün daha burada kayıt dedik. Allah'ın izniyle 300 bölüm önce.
Oo, 300 bölüm oldu mu?
Aynen dün 311 mi 312 mi artık bilmiyorum, gidiyoruz. Ve dün gibi hatırlıyorum, dedim ki Allah'ım dedim hani nasıl bir heyecan, duramıyorum. Ve o günde şey vardı. İlk Umut Akyürek hanımefendi sizin kankanızmış, şimdi kulağıma söyledi.
Evet, kurumdan arkadaşım.
Evet, o kadar böyle güzel, heyecanlı, dop dolu bir program, dedim ki ben nasıl alışacağım, canlı yayın işte yetişecek mi, olacak mı, bitecek mi?
Sonra
311 bölüm geride bıraktık.
maşallah maşallah nicelerine diyelim.
Film gibi. <laughs> İnşallah.
Daha nicelerine diyelim.
İnşallah efendim. Üçüncü şifre vicdan. Üçüncü şifre vicdan. Kıymetli izleyicilerim. Üçüncü şifremizi de gördük. Tavuklu böreği yaptık. Kabak kavurma yapacağız. Hemen. Şimdi bütün ünlülerimize, şarkıcılarımıza söyletiyoruz. Sizden de bir malzeme listesini okumanızı istesek bakalım siz nasıl okuyacaksınız?
Aa, bu arada benim eski geçmişte yemek programı yapmışlığım var. Bak şimdi aklıma geldi.
Verdim. Bak oku. Ha, yemek programı yapmış geçmişte zaten.
Hem de böyle yöreleri gezerek.
Oo süper.
Tabii.
Hadi bakalım.
Efendim, kabak kavurma için gerekli malzemeler. <laughs> 3 adet kabak, 2 adet kuru soğan, 2 adet yeşil biber, 2-3 diş sarımsak, 3 adet domates, 1 yemek kaşığı tereyağı, sıvı yağ, karabiber, pul biber ve tuz.
Hı hı. Hı hı. Naif kadının hali başka oluyor.
Şiir gibi okudum.
Bir de bana bak.
Hemen böyle şeye döndüm değil mi?
Bir de ona bak. Bir de bana bak. Bir de ona bak. Ne yapalım?
Aşk olsun, olur mu öyle şey?
Biz böyle.
Ben bilerek yaptım.
Ama çok zarif yani. Ses ton falan. Ne yapalım efendim? Beni de böyle kabul edin. <laughs> Hızlı, aceleci bir sunucumuz var.
Allah gidiyor kabak geldi.
Evet. Hemen piyazlık soğanlarımızı doğruyoruz.
Çizikler atayım mı şeye, kabaklara Nermin?
Aynen onu da bir tırtıklayabilirsek. Minik minik doğramanızı istemiyorum. Sadece piyazlık ince ince. Serpil, bu bıçak çok kötü. Bana, benim bıçağımı.
Mı diyorsun?
Şunu da şöyle alalım.
Yanlış mı vermişim?
Katır kutur.
Çok özür dilerim.
Bunun ucu gitmiş Serpil. Lütfen bir daha koyma bence oraya aşko. Baksana tırtık tırtık. Bakayım.
Ben bunu hallettireyim.
Hı, evet bu çok güzel.
O mu?
Bileylemek lazım.
Bunu hallettireceğim. Şey yapmayayım. Dursun. Şey gelecek ya.
Ya hiç kesmeyen bıçağı sevmiyorum. Küçükken annemin de vardı çekmecesinde.
Ben de sevmem.
Aman ya Rabbim.
Bak hep annem.
Serpil altını açar mısın?
Hemen açıyorum tatlışkom.
Böyle kesecek, zar gibi böyle ya tık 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 yağ gibi eriyecek.
Benim de öyle bıçaklarım ayrıdır kenarda.
Değil mi?
Hep elim ona gider.
Şey, Urfa gelini miydi?
Antep.
Antep gelini nasıl, zor mu? Acı sever mi Esra Hanım?
Ay, eşim çok sever.
Siz?
Acısız hiç yemek yemez. Ben de çok severim ama benim egzamam var, alerjik. Yediğim an bütün suratım kabarıyor.
Öyle mi? Allah Allah.
Çok severim. Maalesef. Yani baharat yediğim an
Zor değil mi? Hiçbir şeyi şey yapamıyorsun o zaman.
Ya işte bazen tutmam gerekiyor. İşte çekim öncesi oluyor, bir şey oluyor.
Hı hı. Hı hı.
Tutmam gerekiyor kendimi. Bazen de dayanamıyorum. Atıyorum ıspanak yemeği, yani normal bildiğimiz sebze yemeği.
Hı hı. Evet.
Kimyon koyayım ona.
Olmuyor mu?
Kimyon bile hemen
Aa.
Küçüklükten beri mi Esra'cığım?
küçüklükten beri ama yaş ilerledikçe daha da arttı.
Oy kurban oldum.
Hmm.
Coştu.
Çok zor ya. Allah'tan bende o durum yok.
Allah.
Benim bir ara şey acıdan sadece nefesim <laughs> kesiliyordu.
Ya.
Evet. Ama alıştırdılar bu
Ama alıştı.
Ha, sen sevmediğin için, zorlandığın için.
özellikle. Yok, yiyemiyordum.
Hmm.
Kızarıyordu yüzüm falan. Böyle hemen nefesimi tıkıyordu.
Yoksa ben çok severim acıyı.
Ama Yüksel Eser çok üstüne gitti. Acılarla <laughs> yaşamayı öğrettiler bize. Çifte acılar falan değil mi? İsotlar, misotlar.
<laughs> Ay evet.
İsot yedirdiler bana kaşık kaşık.
Bazıları da şey der mesela, o kadar acı koymak yemeğin tadını yok eden bir şey. Hani bastırıyor ya asıl lezzetlerini.
Evet. Çok acı. Aynen. Hı hı.
Bazısı da karşı aslında ama tabii evet.
İşte sevenler için gitmiyormuş Esra Hanım. Mesela Yüksel Bey öyle de düşünmüyor.
Evet. Ben de sevenlerdenim.
Yüksel mesela çok acı sever. Her şeyi acı yiyecek. Evet efendim, soğanı piyazlık doğradık. Tenceremizin içerisine aldık. Domatesleri de küp küp doğruyoruz. Artık mevsim yaz olduğu için kabuklar da gayet ince olduğu için çok fazla şey yapmıyoruz, soymuyoruz. Serpil kabaklara çizik attı. Şimdi onları ben küp küp doğrayacağım.
Biberlerini ayıklayayım ister misin?
Olur.
Onlar kendi kendine mi pişecek böyle?
Aynen.
Kapağını kapatacağız.
Şöyle şunu da vereyim. Domates tamam, alabilirsin fazla.
Yeter mi?
Hı hı. Bir kesme tahtası daha rica edeyim Serpil Hanımcığım.
Okey. Hemen.
Evet, revanimiz şerbetini güzelce çekti. Gördüğünüz üzere. Birazdan üzerine şantisini süreceğiz. Şöyle.
Bitti. Hiç suyu kalmamış.
Kabağı da çok böyle ince ince doğrayacağım. Zar gibi. Suyu mu kalmamış?
Evet çekmiş. Çok güzel olmuş. O var ya Nermin şimdi sünger gibi oldu.
Serpil sen acıktın mı?
Boş ver, düşünme.
Acıkmadım ama şu an onun tadının ne olduğunu biliyorum ya.
Düşünme.
İstiyorum ki böyle ağzıma irmik.
Bir lokmayı yesek kızar mı Meltem bize?
Yok yemeğim. İrmik gelsin istiyorum. Haşhaş gelsin istiyorum.
O zaman haşhaşı al böyle. Çiğ haşhaş bitti.
Mı yapayım? Ha.
Nefsin köreldi.
Aslında o da bir şey mi? Ama şu an bir şey söyleyeyim mi?
Hı.
Sünger gibi oldu biliyor musunuz ya?
Olsun. Vücutta da böyle o sünger yağlar sünger gibi oluyor.
Sorma o yağlar var ya.
Sonra dün bana şey diyor. Girme, gelme, ne olur yanıma gelme.
Niye? Ne dedim ben?
Almadı beni yanına tartılırken.
Ha, ay alır mıyım? Allah vermesin Nermin.
He he, alma. Ne var sanki?
Olmaz.
Hani Yüksel'in kulağına gider, sonra diline düşer.
Senle
Daha çok değil mi?
Ben Esra Hanım ben onu kendime açık yüksek sesle söyleyemiyorken
bir kaşık versene sen.
Ya.
Sakın.
Nermin'in görmesini ister miyim? Ben kendime yüksek sesle söylemek isterim.
Söylemeyeceğim Eser.
Ne diyor? Şey merak.
Boş ver, söylemeyeyim. Senin işine çok gelmez. <laughs> O yüzden sorma aşkım.
Tamam sormuyorum.
Tamam.
Vazgeçtim.
Kendisinin sayfası 100K olur anında.
Hmm.
Uyanıklık yapıyor Serpil.
Ha şey mi? O kendi kendine uyduruyor, rakam söylüyor. Aa, boş versene sen.
Uyduruyor.
Aynen uyduruyor. Yok öyle bir şey.
Yok öyle bir şey, inanmayın sakın.
Sen göreceksin bak bir ay bir ay. Bak. Çok pis hırs yap.
Yo, ben görmedim. Benim yanımda tartılmadı, şahit değilim.
Neyse, bilmenize gerek yok. Görüntüden anlaşılacak zaten bir ay sonra, değil mi?
Evet, aynen öyle.
Zaten böyle bir daralma, incelme.
Evet, soğanlar önden kavrulduktan sonra üstüne böyle kabakları alıyorum. Kabakları biraz ince zar şeklinde doğradım.
Sarımsakları da alsak mıydım acaba?
Sarımsakları da şimdi rendeleyeceğim.
Rendeleyeyim mi ben?
Hı hı. Ve bayağı böyle artımlı dolaba atıyorsun. Soğuk soğuk üstüne sarımsaklı yoğurt falan.
Vallahi ben bunu bugün yapayım.
Çok iyi.
Bugün bizim orada pazar kuruluyor.
Aa, ne güzel.
Çarşamba günleri. Üsküdar
Oo.
Ay, Üsküdar çok güzel.
tarafında oturuyorum ben. Eve gideyim. Pazardan da kabağı alayım. Yapalım bunu abla.
Ne diyor?
Dereotu ve sarımsak ve yoğurt.
Aa,
Abla burada. Abla da çok güzel. Bizi yalnız bırakmamış, gelmiş bizimle tanışmaya.
Şadüş'cüm de geldi. Evet. Nermin'i çok seviyormuş Şadüş.
Sağ olsun. Aşkım benim. Ben de seviyorum valla. Çok da zarif bir hanımefendi. Burada beraber bugün kabak yemeği tarifini vereceğiz Esra'cığıma. Gidecek, yapacak ama.
<laughs> Yapacağım valla.
Tamam.
Sana da fotoğraf atacağım yaptım diye.
Tamam. Etiketle paylaşalım.
Tamam.
Kabak yemeğimiz. Bugün yemekler bizden. Evet, bu tereyağımızı da ekleyelim.
Aman tereyağı biraz fazla kaçmadı mı sanki? Oo.
2 yemek kaşığı. 2 yemek kaşığı değil mi Serpil?
Evet çok.
Ben yağ koymaya çok korkarım yemeklere.
Ya
Vallahi ya hep böyle şey bir çorba kaşığını geçmem.
bak çıkardı, gördün mü şimdi?
Ha?
Kıyam.
Ha?
Geri alalım ki yiyeceğiz ya Nermin. Hatta şunu da alayım ben ama izleyicilerimiz isterse koysun.
Evet, onlar yani bazı insanlar yağ olmadı mı tadı gelmiyor diyorlar.
Küçük kaseye koysana.
Alacağım.
Evet, böyle birazcık iri iri doğradık.
Heyecan yaptım.
Biberimizi de koyuyoruz. 2 adet.
Kavrula kavrula.
İyice kavurmamız gerekiyor. Karabiber, tuz ve pul biberi de ekliyoruz.
Allah'ım şu kokuya bak.
Keser miktarda.
Şimdi o domatesler de gelince
Evet.
Bu bir kavrulsun.
Şantiyi de alalım. Şeyimizin üstüne.
Hazır ol.
Aynen.
Ben sana vereyim, sen şey ettir.
Aynen. Sıvazlayalım.
Kavururken
Oh. Sarımsak kokusu nasıl gümbür gümbür.
çok severim.
yoğurt,
Vallahi çok güzel.
Her yemeğe koyabilirim yani, çok severim.
domates, sarımsak.
Tam böyle kızartma sosu.
Şöyle iri iri soğan önden kavruldu.
Ama sadece sosunu yiyeceğiz.
Üzerine sarımsağını koyduk. Kabaklarını şöyle ince ince doğradık. Biberlerini ekledik. Karabiberi, pul biberi ve tuzunu koyduk. Şöyle bir harmanladık. Zaten kendi suyunu kabak salmaya başladı.
Sen şantiye yaparken
Şimdi üzerine de domatesini koyup şantiye geçeceğim.
ha koyacağım ben.
Ha, onu da koyayım.
Koy tatlım, ben şunu alayım.
Pişsin yavaş yavaş. Evet, şöyle.
Oh. Bir de şimdi yaz sebzesi, meyvesi o kadar güzel ki. Yani mümkün mertebe bence pazara gitsinler. O pazarın güzelliğini ben hiçbir yerde.
Evet, ben çok seviyorum. Yani şöyle bir tur atmayı seviyorum. Bir şey almasam bile o içinden geçeyim. Yeşillikler, maydanoz, roka, tere, onları görmek beni mutlu ediyor.
Değil mi?
Yazın özellikle.
Kesinlikle. Bir de yazın şey yapıyoruz ya, kışa doğru böyle Eylül ayında kışlıklar falan, o zaman da çok güzel oluyor.
Evet.
O turşuluklar falan.
Evet. Ben bir tek domates yaparım. Başka hiçbir şey denemedim ama domatesimi hep yaparım.
İnşallah Eylül ayında Allah kavuştursun yeni sezonda
İnşallah.
Kasalar dolusu yaparız artık.
neler neler yapacağım. Değil mi Serpil? Geçen sene ne yapmıştık? Ne kavanoz? Kavanozları falan bitirmiştik.
Allah sağlıkla tüketmeyi nasip etsin.
Kavanoz falan kalmamıştı artık.
Ay yemin ederim.
Şey yazıyorlardı sosyal medyadan, kavanoz kapağı bulamıyoruz sayenizde.
Evet evet, bir ara öyleydi ama doğru.
O kadar çok yaptırdık ki hanımlara.
Neler yap.
Allah eksikliğinizi vermesin hocam.
Öyle.
Ne yapalım?
Amin.
Biz bu sesle zor. İyi ki siz varsınız. Arabada açıyoruz.
Estağfurullah.
Kimse duymayınca bangır bangır söyleyebiliyoruz. Bir de lavaboda falan güzel oluyor duş alırken.
İşte önemli olan rahatlamak, deşarj olmak.
Ses akort yapıyor falan.
Evet, akustiği güzeldir.
Tabii orası iyi oluyor. Geçen benim Kerem söylüyordu, dedim oğlum şarkıcı olacak, ses çok güzel. Diyor ki banyoda şey yapıyor ya diyor, harika geliyor diyor.
Var mı peki böyle hani enstrüman dersi falan bir şeyler almıyor?
Yok. Yok yok, benimkilerde yok.
Yok.
Futbolcu olacak.
Aa, hadi bakalım.
Aynen öyle. Burada efendim biz çok beğendik kendisi. Buyurun.
Ben de öyleyim. Ben de 9 Ocak doğumluyum.
Aa ne güzel, ben de ocaklıyım maşallah maşallah.
Ya Yüksel ya. Bir de izleyicilerim diyor ki sonra Nermin Hanım niye böyle oluyor? Dedim beni direkt etkiliyor şu an kulağıma. Çıkarıp atacağım Serpil.
At at. Ne zor şartlarda çalışıyor kadın.
At at.
Nermin kabağımızı iki tane bunu alalım.
Oh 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 oh.
Birisi senin birisi benim olsun.
Ya sizin ocak bayağı bir harlı, hemen pişiyor yemekler.
Oh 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 oh.
Vallahi bizimkisi evet.
Oh oh oh. Bakar mısın?
Ocağımız
Ay İbrahim'in şeyini oynattım kamerayı.
kaliteli.
Aman Allah'ım.
Çok güzel görünüyor.
Son 3 dakika sunumlara geçelim. Serpil kapatalım makarnayı.
Maydanozunu atayım ister misin?
Bir şey, büyük bir kaşık var mı Serpil? Ben bununla uğraşamayayım.
Var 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 var. Hemen
3 dakika. Maydanozu en son atacağım.
verdim. Buyurun efendim.
Şu anamın bezini de al. Pespembe. Getirip veriyor elime.
Ay kadına da laf söylemesi olmayacak.
Anamın bezi, Serpil'in bezi.
Ne yapalım kardeş, tezgahını silek.
He, şimdi mor oldu. Artık bakalım elimde de düşmüyor Serpil gibi artık. Allah'ım bak Serpil gerçekten var ya. Yap bunu ye, yemin ederim kilo milo almazsın.
İki kaşık da yoğurt alacağım şimdi yanına mis.
Tabii canım mis. Al dente çok güzel.
Bir de bu soğusaydı da görseydin.
Daha tabii daha
Ya bir dur ya.
Değil mi?
güzel olurdu.
Yaramaz çocuklar gibi.
Ferah ferah böyle.
Serpil peçete ver aşkım. 3 dakika kaldı deyince hızlandım.
Tabii ya işte iki elini bir iki ayağını bir pabucuk.
Evet öyle oldu vallahi.
Hı.
Üstünü de dökme lütfen. Üstüne koyalım.
Tamam aşkım. Son 2 dakika. Tamam hadi.
Ay bismillahirrahmanirrahim, bunu dökme.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.